Evet, Refik Hocam hoş geldiniz. Çanımıza şeref verdiniz. üç senedir Büyükçekmece takımı buraya geliyor. Bu sene de e, o takımlardan e, arkadaşları getirdi.
on yedi.
U on yedi takımı arkadaşları getirdi. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Şimdi özellikle bu Kemal Başkanımız var. Çanspor'un başkanı.
Kemal Yüksel Bey'e.
Burada bize gösterdiği destekten dolayı kendine çok teşekkür ediyoruz. Yani İrfan hocamız var.
İrfan Amucu'ya, evet.
Belediyede çalışan hocamız. Onlar da sağ olsun. Bir de altyapı sorumlusu ha, Ünsal hocamız.
Yüksel Birlik Bey.
Yani onların gösterdiği ilgi alakadan dolayı üç senedir buraya geliyoruz. Yani onların işi sayesinde geliyoruz. Çünkü gençlik, U on yedi biz topçu yetiştiriyoruz.
E, hangi otelde kalıyoruz ya?
Şu anda Yüksel Otel'de başkanımız otelinde kalıyoruz.
Yüksel Otel'de kalıyorsunuz. Evet başkanım.
Orada da çok büyük destek veriyorlar bize.
Evet.
Yani sevdiğimiz için buralara geliyoruz. İşte çocuklara da değişik bir hava oluyor.
Ne biçim bir oluyor?
Hani buranın halkına da özellikle teşekkür ediyoruz. Yani çocuklar çok iyi davranıyorlar. Yani
Hakan dediğimiz Hakan dayı e, tribün lideri mi acaba?
evet.
Evet, ona da teşekkür ediyorsunuz.
Bütün halkına komple teşekkür ediyoruz.
Evet, Çan halkım taraftarlara.
Şeyi var. E, mesela İstanbul'da böyle bir şey görmedik biz. Yani ilgi alaka gördükleri zaman saygı, hoş geldiniz diyorlar. Yani böyle şeyleri zaten biz özledik. Çoğu da o yüzden buraya geliyoruz.
Evet hocam.
Herkese sonsuz teşekkür ediyoruz Büyükçekmece olarak. Hatta Büyükçekmece şu an Çanspor bizim kardeş takımı.
Evet hocam. Teşekkür ediyoruz.
Yani herkes
Biz de yerel olarak bize teşekkür ediyoruz.
çok sağ olun.
Evet, başarılar diliyorum hocam.
Her şey için. Sağ olun. Teşekkürler.